Sevgili Necati, Uğur ve Tilman üç yıldır aramızda yoklar. Bir bahar günü aramızdan ayrıldılar. Baharı da alıp gittiler sanki. Yoklukları bitmeyen bir kara kış, bir türlü bahara çıkmayan. Onların gittiği yerde kötülük çoğaldı, dünya kirlendi. Çünkü onlar varlıklarıyla her şeyi güzelleştiriyorlardı. Bu onların güzelliğiymiş meğersem. İyi yürekli bu üç adam varlıklarıyla her şeyi iyi ediyorlardı. Bu onların iyiliğiymiş meğersem. Anladık ki onlardan daha dost değilmiş hiç kimse. İşte bu yüzden onların yokluğu bir sürgün, onların yokluğu engereklerle dolu bir çöl ve biz sevgilimiz İsa'ya yaslanarak bu çölü aşıyoruz. Biliyorum, unutmak isteyenler için bir yıl sürüyor ölümün acısı. Ama biz onların aileleri için bir ömür sürer bu acı. Çünkü onların yokluğu her geçen gün büyüyen bir çarmıh sanki. Çünkü bazı günlerimiz insanın ölüm derecesinde kederlendiği ve kan terleyecek kadar sıkıldığı Getsemani bahçesinde geçiyor bizim. Çünkü güvenle sevildiğimiz sevgililerimizi özlüyoruz ve onlara ihtiyacımız hiç bitmiyor. Çünkü biz İbrahim gibi mutluluk payımızı Rab'be verdik ve geri almadık. Necati Uğur ve Tilman gerçeğin oğulları, sevginin ulakçıları ve kurtuluşun müjdecisiydiler. Siz hiç zifiri karanlıktayken sizi güneşe çıkaranı öldürür müsünüz? İsa şöyle dedi: Ben dünyanın ışığıyım. Benim ardımdan gelen asla karanlıkta yürümez, yaşam ışığına sahip olur. Siz hiç susuzluktan ölmek üzereyken sizi su kaynağına götüreni öldürür müsünüz? İsa, başlangıç ve son benim. Susayana yaşam suyunun pınarından karşılıksız su vereceğim dedi. Siz hiç ölüme mahkumken size ölümsüzlüğün ilacını getireni öldürür müsünüz? İncil şöyle diyor: Kurtarıcımız Mesih İsa ölümü etkisiz kılmış, yaşamı ve ölümsüzlüğü müjde aracılığıyla ışığa çıkarmıştır. İşte karanlığı sevenler iyiliğe karşılık kötülük ederek ve sevgiye nefretle karşılık vererek Necati, Uğur ve Tilman'ı öldürdüler.
Bu üç iyi adamı öldürerek Tanrı'ya hizmet ettiklerini düşündüler. Ama İsa onu öldürmek isteyenlere şöyle dedi. Siz İbrahim'in çocukları olsaydınız İbrahim'in yaptıklarını yapardınız. Ama şimdi beni, Tanrı'dan işittiği gerçeği sizlere bildireni öldürmek istiyorsunuz. İbrahim bunu yapmadı. İsa, Tanrı babanız olsaydı beni severdiniz dedi. Çünkü ben Tanrı'dan çıkıp geldim. Kendiliğimden gelmedim. Beni O gönderdi. Siz iblisin arzularını yerine getirmek istiyorsunuz. O başlangıçtan beri katildi. Gerçeğe bağlı kalmadı. Çünkü onda gerçek yoktur. Yalan söylemesi doğaldır. Çünkü o yalancıdır ve yalanın babasıdır. Onlar doğru olanı yaptığı için kardeşi Habil'i öldüren katil Kain gibiler. Habil Tanrı'ya bir kurbanla yaklaştığı için Tanrı tarafından kabul edilmişti. Tanrı yalnızca İsa Mesih'in kurbanıyla ona yaklaşanları kabul eder. İsa, yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya yani Tanrı'ya kimse gelemez. Tanrı katil Kain'a dediği gibi katillerimize diyor, doğru olanı yaparsan seni kabul etmez miyim? Sadece gerçek uğruna bir şey yapabilirsiniz. Necati, Uğur ve Tilman gerçek uğruna öldüler. Biz de gerçek uğruna acı çekiyoruz. Onların yokluğu içmek istemeyeceğiniz acı bir kase. Biz bu ağır bedele rağmen katillerimizi bağışlıyoruz. Tıpkı İsa gibi biz çarmıhtayken baba onları bağışla diyoruz. Çünkü biz Tanrı'nın çocuklarıyız ve Tanrı'nın ruhuyla İsa gibi davranıyoruz. Çünkü bağışlamak masumiyettir. Çünkü bağışlamak kötülüğü iyilikle yenmektir. Çünkü bağışlamak katil olmamaktır. Çünkü bağışlamak ışık olmaktır. İncil şöyle diyor. Işık karanlıkta parlar, karanlık onu alt edemedi. Necati ve Uğur, Mesih uğruna öldürülmüş ilk Türk Hristiyan şehitler olarak vatanseverdiler. Katiller bu vahşeti dini ve milli duygularla işlediklerini söyleyerek kötülüklerinin kabul görmesini sağlamak istiyorlar. Oysa vatanını milletini seven, Necati Uğur ve Tilman gibi iyi ve doğru adamları öldürmez. İnsan kasabı olmanı gerektiren bir inancın olacağına, uğruna öldüğün masum bir inancın olsun. İncil şöyle diyor. Sevmeyen kişi Tanrı'yı tanımaz. Çünkü Tanrı sevgidir. Eğer yalnız sizi sevenleri severseniz bu size ne övgü kazandırır? Günahkarlar bile kendilerini sevenleri sever. Ama siz düşmanlarınızı sevin, iyilik yapın. Alacağınız ödül büyük olacak. Yüceler yücesinin oğulları olacaksınız. Çünkü o, nankör ve kötü kişilere karşı iyi yüreklidir.
Tanrı'nın İsa Mesih'teki sevgisini halkımıza anlatmak için Necati Uğur ve Tilman gibi uğrunuza ölümü göze alıyoruz. Ama biz öldükçe yaşama geçeriz ve ölümüz dirimizden daha çok ruhunuzun kurtuluşu için Mesih'in gerçeğini haykırır. Duam şu ki Necati Uğur ve Tilman'ın ölümü sizi Mesih'e yönlendirsin. Ve katiller de İsa'ya iman edip Necati Uğur ve Tilman gibi olsunlar. Ruhları kurtulur. Bu cinayetin arkasındaki karanlık ve kötülük İsa Mesih'in önünde diz çöksün. Mezmur şöyle diyor. Onları öldürme, yoksa halkım unutur. Gücünle dağıt ve alçalt onları ya Rab, kalkanımız bizim.
En yücelerdeyken sen en basit biri oldun. Her şeye gücü yetenken en çok ezilen sen oldun. Sen her şeye sahiptin, hiçbir şey istemedin. Herkeste her şeyken yalnız ve kimsesizdin. Anlayamadım, inanamadım, hiç anlayamadım, asla inanamadım. Bize Tanrı'dan uzanan merhamet elleriydin. Hiç kimse acımadı, çivilerle delindin. Ne kadar şefkatlisin, baba sen affet dedin. Ne kadar şefkatlisin, baba sen affet dedin. Anlayamadım, inanamadım, hiç anlayamadım, asla inanamadım. Günah yükü sırtımda, altında yaşıyordum. Uzaktan bir ses duydum, yumuşak hem de yorgun. Dedi hadi ver yükünü, onu da ben taşırım. Dedi bana ver yükünü, onu da ben taşırım. Anlayamadım, inanamadım, hiç anlayamadım, asla inanamadım. Rab yükümü taşıyorken ben özgür yaşıyorum. Bilmediğim imkansızı ben şimdi anlıyorum. Rab sensiz yapamam, ben sana tapıyorum. Rab sensiz yapamam, ben sana tapıyorum. Anladım, anladım, inandım, inandım. Gerçekten anladım, yürekten inandım.
Necati'nin şiir kitabından. Eğer ölümün öldüğü bir yer bulursan bana da haber ver. Orada sonsuzdan da öte yaşandığını söyle bana. Sonun olmadığını anlat. Umutla yeşereyim tekrar, coşayım onun heyecanı ile yine yeniden. Güneş gibi doğayım enginlerden. Ve umutsuzlukların umuda dönüştüğü, yokların yok olduğu, çiçeklerin hiç solmadığı, korkuların olmadığı, güneşin hiç batmadığı, ölümlerin olmadığı, en güçlü sevgilerin yaşandığı bir yer bulursan bana da haber ver. Sevgili Necati bu harika yeri İsa Mesih'te buldu ve bu harika yerin habercisi oldu ve bu iyi haberi verdiği için öldürüldü.
Çektiğimiz acılar e, Rabbin evinde kazancımıza dönüşürken cennette e, zafer izlerimiz olacak onlar. Ve diyor ki İbraniler iki onda, birçok oğlu yüceliğe eriştirirken ya da birçok kadını e, yüceliğe eriştirirken onların kurtuluş öncüsünü acılarla yetkinliğe erdirmesi, her şeyi kendisi için ve kendi aracılığıyla var eden Tanrı'ya uygun düşüyordu. Rab bile acılarla yetkinliğe erdi. Eşim öldükten sonra şunu fark ettim. Tapınmak sadece e, coşmak, sadece sevinmek değil, aynı zamanda acılara rağmen Rab'de kalmak. Acı çektiğimiz zaman bunu yetkinliğe ermek için bir fırsat olarak görebilirsek eğer, acılarımız iyi bir işe yaramış olacak. Nitekim bunun için çağrıldınız. Mesih izinden, Mesih izinden gidesiniz diye uğrunuza acı çekerek size örnek oldu. Acılar için çağrıldığımızın farkında mıyız? Ben eşim öldürülene kadar bunun farkında değildim. Her şey güllük gülistanlıktı. Çarmıh yok gibiydi, yol geniş gibiydi. Ama acı çekmek için çağrıldık. Bu bir, biraz bize kabul edilmez geliyor. Ve Pavlus diyor ki, birçok sıkıntıdan geçerek Tanrı'nın egemenliğine girmemiz gerekiyor. Bundan kaçamayız. Diyor ki, Mesih İsa'ya ait olup Tanrı yoluna yaraşır bir, bir yaşam sürmek isteyenlerin hepsi zulüm görecek. Aslında Mesih'in yolunda e, olduğumuz zaman acıya evet demiş oluyoruz. Çünkü İsa diyor ki çarmıhını yüklenip arkamdan gelmeyen bana layık değildir. Ve o çarmıhı acılar gel- gelene kadar fark etmiyoruz.
Çünkü Mesih uğruna size yalnız Mesih'e iman etmek değil, daha önce bende gördüğünüz ve hala sürdürdüğümü duyduğunuz zorlu çabanın aynısını göstererek Mesih uğruna acı çekme ayrıcalığı da verildi. Acı çekmek bir ayrıcalık ama Mesih uğruna acı çekmek bir ayrıcalık. Çünkü Mesih acılarımızı anlamlandırır. Ve e, acılara rağmen tapındığımızda savaşı kazanırız aslında. Bir mezmurda diyor ki, ne zamana dek ya Rab, sonsuza dek mi beni unutacaksın? Acılar unutulduğumuzu hissettirir bize. İsa da dedi ki, Tanrım beni neden terk etti? Bazen öyle hissetmiyor değiliz aslında. Ama buna rağmen, acılara rağmen tapınırız. Rab bize onda esenliğiniz olsun diye bizi uyardı aslında. Diyor ki bunları size bende esenliğiniz olsun diye söyledim. Dünyada sıkıntınız olacak ama cesur olun, ben dünyayı yendim. Acılar bizim dünyadaki sıkıntılarımız ve Rab bize bir gül bahçesi vaat etmedi burada. Acılar hiç habersiz hayatımıza girecekler. Onlara engel olamayacağız ama onlara tepkilerimizi seçebiliriz. Ve onlara tepkilerimiz bizi hayatta tutacak, bizi Rab'de tutacak. Eğer cesur olur ve dünyayı yenene, yenene Rab'be güvenirsek, acılar bizi yok etmeyecek. Yusuf da sevgisi soğumasın diye Rab'be acılara rağmen tapındı diye düşünüyorum. Çünkü o kardeşleri tarafından köle olarak satıldı, iftiraya uğradı, hapse atıldı. Zincir vurulup incittiler ayaklarına. Demir halka geçirdiler boynuna. Söyledikleri gerçekleşinceye dek Rabbin sözü onu sınadı. Yusuf eğer kardeşlerini bağışlamasaydı, o zaman o zincirler ve demir halka, boynundaki demir halka hapisten çıktıktan sonra da onunla gezecekti. Onunla var olmaya devam edecekti. Çünkü acılar boynumuza demir bir boyunduruk gibi takılmak ister.